Evet. Şimdi Red Dead Redemption 2 Online'da böyle alt tuşuna bastığınız zaman şuradaki mavi para sizin mesleklerle ilgili olan paranız. Diğeri altın. Yani en önemli olan şey aslında bir nevi o. Diğeri de oyun içi dolar paranız. Şimdi bizim şurada gösterilen, bakın burada roller de meslekler var. Naturalist, Moonshiner, Trader, Bounty Hunter, Collector. Şimdi mesela atıyorum işte bunu mesela açmak için 5 altın istiyor. Diğerlerini de açmak için yine 10 altın, 15 altın falan istiyor. Bunu sadece hani aktif hale getirmek için. Daha sonra onlar yine şeyle açılıyor. Nedir o? Altınla açılıyor. Ve bu altını kazanmak da çok zor. Yani adamlar öyle bir yapmış ki hani illa adamlar bizim sitemize girsin, oradan altın alsın diye kasılmış yani, pay to win gibi düşünebilirsiniz. Bu şeyleri, altını kasmak için de yapmamız gereken tek şey, yani en önemli şey, bir kere oyun bize her 10 levelde bir treasure map veriyor, yani hazine haritası. Bu hazine haritasıyla zaten bir iki altın falan veriyor yani. Onun dışında bu 10 level olmadan altın kazanmak için de L tuşuna bastığınız zaman burada daily challenge'lar var. Yani günlük challenge'lar. Bu challenge'ları mesela genelde her gün en az bir tane yaptığınız zaman hani bu katlayarak çoğalıyor. 0.20, 0.30 gibi 1.5 ile 2 ile falan çarpılıyor aldığınız paralar. Mesela burada girdiniz, iki tane bizon kes demiş mesela bize. Hemen şuradan bizonların yerini işaretlemişiz. Bir gidelim. Evet, bizonlar burada. Bildiğiniz gibi hayvanlarda 2 yıldız, 3 yıldız muhabbeti var. Ama bu günlük görev olduğu için neyle, hangi tüfekle vurursanız vurun önemli değil. Bizden sadece 2 tane bizon derisi istiyordu. Bakın mesela şu an 11.12 altınımız. Şu bir. Bakın 11.12. Şunu bir at. Şu bir.
Şu da 2. Hop, altın geldi. 11.12 idi. 11.42 oldu. Ya böyle böyle bu görevleri böyle böyle yapa yapa, yani çünkü başka bir yolu yok. Çok zor yani oyunda şey kazanmak. Hani altın kazanmak. Onun dışında mesela şöyle görevler var. Mesela işte şu el kaldıran yabancılar var mesela. Bunlara gidiyorsunuz işte diyor ki git bir tane vagonu çal gel. Git at çal gel. Ondan sonra şu mesela git şu işte 4-5 kişi veriyor. Bunları öldür gel. Şu diyor bir tane vagon var diyor. Onu diyor güvenli bir bölgeye götür getir. Ya hep böyle birbirinin karbon kopyası şeyler böyle yan görevler. İlk başta biraz zevk veriyor, yalan değil, ama ondan sonra hani gördüğünüz zaman hani hepsi aynı olunca zaten işte bir de ilk başlarda 0.8 falan altın veriyor. 0.30 falan. Hiç yani hani ilerleyemiyorsunuz. Oyunda dediğim gibi bu şeyleri, parayı altından kazanacağınız parayı arttırmak için kesinlikle şu daily challenge'lara girip her gün bir tane yapabiliyorsanız hepsini yapmanız gerekiyor. Ha, öyle fazla bir İngilizce bilmenize de gerek yok. Mesela burada iki tane bizon 100 demiş yani derisi. İşte 5280 metre gez demiş atınla ama posse member diyor. Yani mount with a posse member. Yani çetenle birlikte diyor. İşte bu iki tane hideout temizle diyor. Bu hideout siz haritada giderken random böyle bir çete kampı. Hani içinde böyle 10-15 kişi olan bir çete kampı. Bunları temizleyip para kazanabiliyorsunuz. Artı şey diyorlar mesela bu hideoutlarda hepsini öldürdükten sonra bir tane çetenin lideri çıkıyor. Onu öldürünce işte onu lootlayınca bir tane treasure map veriyor falan diyorlar ama ben daha hiç rastlamadım. Item sold to Gus. Bu tam olarak bunu bilmiyorum ama hani Gus bir isim mi bir şey mi? Buna item sat diyor 5 tane. Burada da çetenle birlikte şey yap diyor. Player öldür diyor. Gerçek player. 3 tane. Mesela bakın şu görevler çok kolay görevler mesela. Ovangila Dam diye bir yer var. Orayı ziyaret et diyor. Yani bak Van Horn'u ziyaret et diyor. Böyle hani ufak ufak bunlarla para biriktirebilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi şuradaki bu el kaldıran şu yabancılardan. Bunlar zaten hiç bitmiyor. Yani sürekli var bunlar. Adamın görevini yapıyorsun, 10 dakika sonra tekrar aktif oluyor ama başka bir kopya bir görev veriyor.
Onun dışında hikaye görevlerini yapabilirsiniz. Sarı işaretli çıkıyor mesela. Ben de ilk partı bitirdiğim için göstermiyor ama story dedim, pardon. Şurada mesela %72'sini yapmışım. Şu ikinci partı hala açılmadı. Oyunda para kasmanın yöntemi bu yani. Yani daily challenge'ları yapmak, o yan görevleri yapmak, bir de ana hikaye görevlerini yapmak. Yani en büyük altını size bunlar veriyor. Onun dışında küçük bir tüyo vereyim. Mesela atınızla şöyle koşuyorsunuz. Koştunuz, koştunuz. Bakın soldaki atın staminası. Belli bir mesafe koştuktan sonra bu şey düşüyor. Stamina gitgide gitgide düşüyor bakın. Görüyorsunuz düşüyor yani. Böyle atla koşarken G tuşuna mesela bir kez basarsanız bakın yükselecek biraz onun stamina çubuğu. Bakın gördünüz. Böyle atı boostlayabilirsiniz. Tabi hani küçük bir boost olur. Daha ilk oyunun ilk başlarında ama atla seviyeyi, ilişki seviyesini ilerlettikçe o boostladığınız zaman daha fazla boost veriyor.